Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Stumble Guys oynayacağız. Bu dokuzuncu bölümümüz olacak. Ve gördüğünüz gibi yeni sezon geldi. Ben buradan hızlıca gittim. Bu ödülleri falan aldım. Ben bu sezon birazcık pes açabileceğim gibi gözüküyor. Şöyle böyle ödüller var. Yalnız sonuncu yerde de böyle bir destansı var. Ben bunu merak ettim. Ama belki pes açarım, bunu alırım. Yani şöyle gösterildiği gibi. Pardon, ifadelerden. Yani şu ifade bende olmuş olur. Böyle adamları alırım, alırım, çekerim. Evet, şu an yayına devam ediyoruz. Şöyle ifadelere baktık. Şöyle karakterlerim de böyle gösterilir. Kaç tane karakterim var ya abi benim? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört. Arkadaşlar bu arada bunu şeyden almışım ya. Hani hazine avı vardı ya bu karakteri. İşte onu onu oradan almışım. kırk dört kaldım. kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz. Ben şu an şunu düşünüyorum. Şu Black Demon'la oynamayı düşünüyorum. Bende bir tane mavisi olacaktı ya bende. Bende bir tane mavisi olacaktı. Neyse. Ya da T-Rex'le mi oynasam? Neyse, ben bununla oynayacağım. Şöyle bir turumuzu girelim. Arkadaşlar bu arada her an oyuna para yatırıp Stumble Pass açabilirim. Ve evet, bu geldi boyalı yer. Çekilin lan. Ben, ben sizde bu var mı lan? Aha, şunlara bak. Ulan bir alay ettik biz düştük. Gökkuşağımızı atalım. Sizde gökkuşağı da yoktu şimdi. Alay etmeye denk gelmez size. Çünkü sizde gökkuşağı da yoktu. Geç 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 geç. Evet şöyle. Ulan aman aman. Dur dur dur. Geçtik.
Oh, son anda geçtik buradan da. On numara. Dur bakalım. Allah düştük. Ulan oyun bizi de burada başlatmazsın. Ulan yanlış geldik. Çabuk çabuk çabuk, yanlış geldik lan. Ulan düşük. Ulan adamlar geçti. Ulan hızlı hızlı geri. Hızlı hızlı. Oğlum. Evet bitti. Bu haritada hiç kolay değil ya. Bu haritada da oynamak hiç kolay değil. Biz neyse ikinci turumuzu geçelim. Evet. Evet, haritamızda iki dakikada bir geri verse de iyi olacak. İki dakika. Artık gelmeyen haritalar gelmeye başladı. Bu geliyordu ama neyse. Bundan bahsetmiyor sonuçta. Hadi bakalım başla. Geç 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 geç. En önlerdeyiz. Hadi hızlı hızlı hızlı. Final turmuş gibi davranıyorum ben de yahu. Geç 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 geç. Ve muhteşem bir şekilde de geçmiş olduk. İşte böyle de geçtik. Ve turda sona erdi. Size bir bay bay diyelim. Birkaç kişi yani. Şu bebek de gidecek bu yahu. Bebeği görmedim de. Ulan maçta bebek kaldı. Bebek kaldı. Bebek. Maçta bebek var lan, bebek bebek. Bebeği atalım biz. Hmm, telefon geldi. Yeşilleri siz bulacaksınız, ben gideceğim. Birileri galiba pes açmış. Şuradaki adam. Hadi bebek, hadi git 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 git. Hah, o da mı? Biz hemen arkandan. Oğlum ben öyle o kadar da gitmedim yahu.
Ulan nereden gideceğiz lan? Ulan! Oradan gidecektik ya. Lan ben bir anda tedirgin oldum. Neyse. Bugün dört bin kupa olma videosu geldi. Yani dört bin kupa oluyorum şu an. Neyse bizim haritamız gelsin. Ve trambolinler de geldi. Ne kadar da kötü oynasak bile yine de bir oynayacağız. Yoksa çöp olur diye biz bıraksak mı? Sonuçta biliyorsunuz bu harita çöptür. Bu haritanın adı aslında çöp. Benim için adı çöp. Yok yok. Çöplük haritadan geçiyor muyuz? Oh, geçtik çöplük. Çöpten de geçtik. Tüh, çöp. Hadi çöp haritadan da geçelim. Çöp çöp çöp. Çöp haritadan geçemiyoruz. Lan şurada takıldım. Ulan önümü görmedim. Hadi şu çöp haritadan geçelim. Ulan çöp haritadan geçmemiz az kaldı. Ulan çöp haritadan geçiyoruz. Oğlum çöp haritada kaldık. Ulan iki kişi kaldı. Ulan çöp haritada kaldık ya. Şu engeller yüzünden. Bir bakalım. Hmm, bu çark alana kadar oynayabiliriz belki. Neyse bizim bir oyunumuzu alsın oyun. Maçım, maçımızı alsın yani. <coughs> Ne? Burada hiç video anlarında gelmiyordu bu haritada. Ulan ne oldu lan? Artık kupam yükseldi diye artık gelmeyen haritalar mı gelmeye başladı? Gerçi artık bu benim video çekmediğim zamanlar bin kere geldi. Diğer, eğer bundan bin kere geldiyse diğer haritalardan da siz on bin kere gelmiştir diyorsunuzdur. Yok yahu, hani bir tane boyalı yer var ya. Ondan beş bin tane gel, beş bin kere geldi. Evet, buradan muhteşem bir şekilde geçtik. Ulan yanlış yaptım.
Hı, geçtik mi? Ha, geçtik. Ulan yanlış gittik. Ulan ağırlıktan kaçtık. Ulan ağırlıktan kaçıp duruyoruz. Ulan geçemedik. Neyse diğer taraftan gideceğiz o zaman. Ulan bekle bekle bekle. Dur dayan dayan dayan. Çöplük. Hayır lan. Hayır hayır dur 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 dur. Dayan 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 dayan. Dur. Arkadaşlar bu video yalnız aynı anda gelmeyecek. Bu son maçımız olacak. Sonra Stumble Guys oynuyoruz bölüm onda gelecek. Diğer video. Biz de o zamana kadar UFO'larla harita geldi. UFO'larla ilgili. Evet. Gelin bakayım. Evet. Şu an muhteşem bir şekilde buradayız. Sen de çek bizi. UFO'lar bizi arıyor. UFO'lar bu insanlar arıyordu. Hepsi bir güzel onları ceza verecekti. Ulan konuşma da artık oynayalım şu maçını. Lan karakter. Ben, benim de bütün karakterlerim konuşuyor ya. Evet be bak buradan ben dikkatli geçeyim. Ha şöyle. Konuşmayı bırak ha şöyle be. Hep böyle oyna. Sus lan sen de be. Buradaki bütün emirleri ben de veriyorum. Siyah şeytan mısın? Mavi şeytan mısın yahu? Ulan ben... Ulan geç lan şuradan. Geç. Sus lan. Sus. Ben dikkatimi dağıtma. Ulan niye bu sefer geçemedin? Ulan amma beceriksiz sen de yahu. Çok beceriksiz, çok beceriksiz. Beceriksizlik. Aha. Aha. Bak ne oldu? Hepsi UFO'lar yüzünden. Hah tamam dedim. Yine doğduk şimdi. Evet arkadaşlar ben şu siyah şeytanın konuşmasını hiç beğenmedim. Bak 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 şuna bak. Sus lan. Bak hala da konuşuyor ya bu siyah şeytan da. Konuşmayacaksın. Zaten bu karakterlerimle ne ara konuşmaya başladıysa. Bu siyah şeytan bana böyle davranırsa diğer saatlerinde kim bilir nasıl davranıyordu.
Hadi ya, ikinci haritamız da gelsin. Uzay geldi. Okey. Uzay. Uzay da uzun zaman. Evet. Arkadaşlar pardon, az önce önemli bir şey oldu da. Ha tamam. Önemli bir konuşma yaptık da. Hı. Lan hadi geç. Ha geçtik. Sıradaki yer burası. Ha geçtik arkadaşlar. Şuradan da geçer miyiz? Evet. Çok muhteşem bir şekilde. Dur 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 dur. Dayan azıcık daha. Dur. Ulan. Ulan ben de bu haritada fazla iyi oynamıyorum arkadaşlar ama. Ulan dur. Ulan bir dur. Hı. Ulan gelemedik. Hadi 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 hadi. Neyse. Arkadaşlar video buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve bay bay. Durun bir saniye. Şarkı çevirir. Hazır? Evet bu geldi. Neyse. Ben artık videoyu burada kapatıyorum.